Hepimizin umudu o. Sayın Tellioğlu, tekrar size dönmek isterim. Her yıl iki yüz bin sosyal konut inşaat piyasalarını sizce nasıl etkiler? Malum emlak sektöründe fiyatlar almış başını gitmiş durumda. Projeyle birlikte fahiş fiyatlar düşer mi, bu bantta mı kalır?
Evet, doğru bir noktaya değindiniz. Bu vesileyle bir sıkıntıyı da arz etmek isterim. Şimdi arkadaşımızın da söylediği gibi TOKİ'nin altyapısı ve Türk müteahhitlik sektörü hem kamu hem özel sektör olarak iki yüz bin ve daha üzerini yapmaya muktedir bir sektördür ama Sayın Cumhurbaşkanımızın da ifade ettiği üzere biliyorsunuz inşaat temel malzemelerine çok ciddi fiyat artışları oldu. Bundan dolayı Çevre ve Şehircilik Bakanlığı da normalde, normalde her yıl kamu ihalelerindeki inşaat temel malzemelerini bir kez fiyat belirlemesi yaparak ihale süreci yürütürken iki bin yirmi iki yılında maalesef şu anda iki kez güncellemek durumunda kaldı. Dolayısıyla hatta üç kez, özür dilerim, güncellemek durumunda kaldı. Buradan yola çıkarak bu inşaat temel malzeme fiyatlarının bir şekilde regüle edilip düzenlenmesi lazım. Evet, enerji maliyet girdi artış, dünyadaki işte üretim ve tedarik sorunundan kaynaklı şeyler var ama temelde içeride ürettiğimiz başta hiçbir dış ithalat girdisi olmayan çimento fiyatlarındaki yüzde beş yüzün üzerindeki artışlar da buna maalesef olumsuz bir örnek. Bu vesileyle bu iki yüz bin konutu kim üretecek? Ee, daha çok özel sektörde kamu müteahhitleri üretecek Büşra Hanım. Kamu müteahhitlik sektörü de maalesef bu aşırı fiyat artışlarına karşılık devletten aldığı fiyat farkı çok yetersiz. Bu manada kamu müteahhitleri maalesef iş yapamaz duruma geldi. Bir sonunda teminatları yanmak durumunda. Buradan yine yayınınız aracılığıyla Sayın Cumhurbaşkanımıza şunu arz etmek isteriz. E, bu konutları yapacak olan kamu müteahhitlerinin şu anda iş yapma gücü ciddi manada azaldı, e, ciddi manada güç kaybetti. Onun için kamu müteahhitlerimize de ciddi bir fiyat farkı verilmesi lazım. Yani geçmişte aldıkları işleri yapamadıklarından dolayı mağduriyetleri var. Bu işleri de yapabilmeleri için bu noktada onların da bir destek alması gerekiyor. Eğer bütçede bu noktada imkan ve kaynak sıkıntısı varsa şartsız ve koşulsuz bir şekilde talepleri de var. Dolayısıyla kamu müteahhitlerinin de bu işleri yapmaya hazırlamak lazım. Onun ötesinde ama kesinlikle bu gelen dört milyon konut talebi e, özel sektör ve kamu işbirliğini ve vatandaşımızın konut ihtiyacını önemli derecede ortaya koyuyor.
Peki.
E, bunu da arz etmek istedim.
Peki, çok çok teşekkür ediyoruz konuklarımıza. Sayın Tellioğlu, Sayın Çetinsaya görüşlerinizi bizlerle paylaştığınız için.